Tekrardan merhabalar. Algoritmalar videomuza hoş geldiniz. Önce algoritmaların neler olduklarından bahsedelim. Algoritmalar bir çözüme varmak için attığımız sıralı adımlardır. Ve ister inanın ister inanmayın algoritmaları biz hayatımızın her yerinde kullanıyoruz. En basitinden bir salata yapmanın bile bir algoritması vardır. Neler yaparız salata yaparken? Adım adım neler yaparız? Önce tabii ki sebzelerimizi güzel bir şekilde yıkarız. Daha sonra bunları tek tek doğrarız. Belli bir kapta birleştiririz. Tuzunu ve yağını ekledikten sonra salatamız hazır hale gelir. Aynı şekilde gün içinde yaptığımız her şeyin bu şekilde bir algoritması vardır. Peki robotikte algoritmalara neden ihtiyacımız var? F L L'de bunlara neden ihtiyacımız var? Çünkü doğrudan kodlamaya geçtiğimizde bazen gerçekten zorlanabiliriz. Önce oturup robotun hangi adımları uygulaması gerektiğini düşünmemiz lazım. Daha önce de bahsettiğimiz gibi robotların çoğunun bir aklı yok, bir zekası yok. Bu yüzden tek tek düşüneceğiz bunları ne yap-, bunlara ne yaptırmamız gerektiğinden. Daha kolay anlayabilmemiz için bugün bir tahta ve bloklar getirdim. Bunlarla algoritmaların mantığını daha güzel bir şekilde kavrayacağız ve bunu ne şekilde yapacağız? Bir robota karşıdan karşıya geçmeyi nasıl öğretiriz? Bunu düşüneceğiz. Biz karşıdan karşıya geçerken ne yaparız? İlk başta yeşil ışık yanıyor mu? Onu kontrol ederiz, öyle değil mi? Şu an başla bloğundan sonra getireceğimiz her şeyi buraya koyacağımız tüm blokları robot tek tek uygulayacak gibi düşünmemiz gerekiyor. Tabii ki şu an bu bloklarla robotu hareket ettiremeyiz ama bu şekilde düşünmemiz lazım. Gördüğünüz gibi burada yeşil ışık yanana kadar bekle bloğumuz var. Bu bloğumuzu buraya koyuyoruz. Peki yeşil ışığın yanıp yanmadığını kontrol ettikten sonra ne yaparız? Aslında tedbir amaçlı sağımıza solumuza bakmamız lazım bir araba geliyor mu diye. Bu bloğumuzda da sağını solunu kontrol et yazıyor. Robotumuz başladıktan sonra ilk başta yeşil ışık yanana kadar bekleyecek. Daha sonra da sağını solunu kontrol edecek. Peki sağında solunda hiçbir araba yoksa, herhangi bir tehlike kalmadıysa o zaman artık robotumuz karşıdan karşıya geçebilir. Bunu da bu blokla anlatabiliriz. Karşıya geçene kadar yürü yazıyor bunun üstünde. Bunu da ekliyoruz ve algoritmamız hazır. Şu anda karşıdan karşıya geçecek bir robot, robotun algoritmasını oluşturduk. Ve bunun gibi aslında F L L'de kullanacağımız, yazacağımız kodların önce algoritmasını oluşturmamız gerekecek. Nasıl, neler yaptıracağız robotumuza bunları düşünmemiz gerekecek. Bir sonraki videoda da bu algoritmalardan sonra yazacağımız kodları nasıl bir ortamda oluşturacağız, neler kullanacağız bunları inceleyeceğiz. O yüzden bir sonraki videomuza geçin.